Hukukun Kılıcı. Kılıçdaroğlu, Demirtaş ve İmamoğlu'nun mücadelesi. Siyasi tarihinde, muhalif liderlere ve farklı düşünen kesimlere karşı uygulanan baskılar ne yazık ki yeni bir durum değil. Kemal Kılıçdaroğlu'na verilen zorla getirilme kararı, Selahattin Demirtaş'ın uzun süredir tutuklu olması ve Ekrem İmamoğlu'na yönelik hukuki süreçler, bu tarihin güncel yansımalarıdır. Ancak geçmişe baktığımızda, benzer baskıların farklı dönemlerde de yaşandığını görüyoruz. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra Türkiye'de muhalif seslerin nasıl susturulmaya çalışıldığını hatırlamakta fayda var. O dönemde de birçok siyasetçi, aydın, gazeteci ve öğrenci fikirlerinden dolayı baskı altına alındı, hapse atıldı, işkenceler gördü. Örneğin, dönemin Başbakanı Bülent Ecevit, askeri darbe sonrası tutuklanarak siyasi hayatı boyunca defalarca baskılara maruz kaldı. Ecevit, tıpkı bugün Kılıçdaroğlu'nun karşılaştığı gibi, muhalif olduğu için susturulmaya çalışılan bir liderdi. Ancak o da halkın desteğiyle bu baskılara karşı direndi ve demokratik mücadeleden asla taviz vermedi. Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğu da benzer bir geçmişe işaret ediyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Kürt siyasetçiler de yoğun baskılarla karşı karşıya kalmış, birçok parti kapatılmış ve siyasi liderler hapsedilmişti. Demirtaş'ın tutuklanması, Kürt siyasi hareketine yönelik baskıların bir devamı niteliğinde. Bugün Demirtaş'ın cezaevinde tutulması, bir liderin yalnızca siyasi görüşleri ve halk nezdindeki temsil yeteneği nedeniyle susturulmaya çalışıldığını gösteriyor. Tıpkı geçmişte olduğu gibi, bu tür girişimler toplumsal barışı zedelemekten başka bir sonuç vermeyecektir. Ekrem İmamoğlu'na yönelik hukuki süreçler ise, Türkiye'nin yakın tarihinde tanık olduğumuz diğer belediye başkanlarına karşı uygulanan baskıcı yöntemlerle paralellik gösteriyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında, o dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, okuduğu bir şiir nedeniyle hapis cezasına çarptırıldı. Erdoğan'ın siyasi yasaklı hale getirilme çabası, aslında bugünün siyasetinde İmamoğlu'na yönelik açılan davalarla benzer bir çizgi izliyor. İstanbul halkının iradesiyle seçilmiş bir liderin hukuk yoluyla etkisizleştirilmeye çalışılması, demokrasiye ve seçimlere olan inancı sarsmakta. Ancak Erdoğan'ın yaşadığı bu süreç, nasıl onu daha güçlü bir lider haline getirdiyse, İmamoğlu'nun da benzer bir direniş ve halk desteği ile bu baskıları aşacağı açıktır. Bu tarihsel örnekler bize gösteriyor ki, Türkiye'de siyaset her zaman kolay olmamıştır, özellikle de muhalif liderler için. Ancak geçmişte de olduğu gibi, adalete ve halkın iradesine inananlar, baskılar karşısında geri adım atmamış ve sonunda başarıya ulaşmıştır. Kılıçdaroğlu, Demirtaş ve İmamoğlu gibi isimlere karşı yapılan hukuki müdahaleler, aslında sadece onların şahıslarına yönelik değil, tüm topluma verilmek istenen bir mesajdır. Muhalefet etmek tehlikelidir. Ancak tarihin bize öğrettiği bir şey var, bu tür baskılar, halkın adalet arayışını daha da güçlendirir. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in bu süreçte gösterdiği liderlik, C H P'nin tarihsel misyonuna uygun bir şekilde demokrasiyi ve adaleti savunmaya devam edeceğini gösteriyor. Partisinin eski genel başkanına yönelik bu haksız uygulamaya karşı kararlı bir duruş sergileyen Özel, demokrasi mücadelesinin günümüzde de devam ettiğini bir kez daha vurguluyor.
Kılıçdaroğlu, Demirtaş ve İmamoğlu'na yapılan bu haksızlıklar, Türkiye'de muhalefete yönelik baskıların ne kadar köklü bir geçmişe sahip olduğunu gösteriyor. Ancak bu baskılara karşı direnenlerin her zaman halk tarafından desteklendiği ve sonunda kazandığı da unutulmamalıdır. Türkiye'nin adalet ve demokrasi mücadelesi, bugün olduğu gibi geçmişte de ağır bedeller ödendiğinde güçlenmiştir. Ve bu mücadele, baskılara boyun eğmeyen liderlerle devam edecektir. TOLGA ÇOBANOĞLU, Yeni Türkiye Gazetesi.